Melina'cığım şimdi bugün yeni bir etkinliğe başlayacağız.
Hayvanlara böyle bir şey olmaz, yiyecekleri olur.
Evet, balıkları.
O zaman bu ne?
Şimdi etkinliğe başlayacağız ama ben etkinlik malzemelerini hazırlamayı unutmuşum Melina'cığım. O yüzden şimdi onları halledeceğim.
Aa,
Sen otur bakalım. Otur.
uyuyacak mıyım?
Şimdi ben bunu buraya koyacağım.
Yiyeceğim.
Ama ben işimi bitirip gelene kadar <laughs> ben işimi bitirip gelene kadar yemezsen eğer, bir dinle beni.
Yiyecek mi? Bir tane yiyeceğim. Bir tane yiyeceğim.
Tamam, bir beni dinle. Eğer sen bunu yemezsen ben gelene kadar sana...
Sen nereden aldın?
Melina'cığım sana bir şey söylüyorum, bekle. Bunu buraya koyacağım.
Bunu sen nereden aldın?
O bizim tabağımız. Melina'cığım şimdi ben bunu buraya koyacağım. Ama eğer ben gelene kadar beni bekler yemezsen sana bir tane daha çikolata vereceğim.
Tamam.
Eğer yersen çikolata...
Bir tane yiyeceğim.
Hayır, bir tane iki tane yok. Eğer bunu yersen bir tane daha çikolata vermeyeceğim. Ama eğer beklersen, sabredip beklersen, ben gelene kadar yemezsen bir tane daha vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlaştık. O zaman ben hazırlayana kadar etkinlik malzemelerimizi bekle. O sırada bu da burada dursun. Eğer döndüğümde yemezsen, yememiş olursan sana bir tane daha çikolata vereceğim.
Tamam.
Tamam.
Parçam, güzel parçam, dikenli parça, baba baba. Bir şey demiş.
Bitti mi? Biraz da sonra buraya der. Yapıyoruz. Parmak arasına bir bitmiş. Orada bir tane. Anne bak yemedim. Anne derer misin? Bak yemedim.
Melina'cığım yememişsin. Tamam, o zaman bir tane daha çikolata kazandın. Hemen getiriyorum.
Ay. Bir tane daha çikolata kazandım. Bir tane daha çikolata kazandım. Tatır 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 tatır.
Yemeyip beni beklediğin için bir tane daha çikolata kazandın. Şimdi hepsini yiyebilirsin.
Benim fındık bu.
Fıstıklı.
Şimdi fındık. Elime birazcık daha alın.
Islak mendil veririm sana. Dayanması zor oldu mu çikolatayı yememek?
Yiyeceğim.
Hı?
Yiyeceğim.
Beklemek zor oldu mu?
Zor oldu. Sen de ister misin?
Teşekkür ederim bebeğim.
O zaman var.
İstemiyorum.
Neden?
İyi, hadi bir tane alayım, küçük alayım.
Tamam. İki tane vardı.
Teşekkür ederim. Hadi karşılıklı yiyelim o zaman.
Bir şey mama ister misin?
Hı.
Çikolatayı kazandın ama kazandığın çikolatayı bana verdin. <laughs> Paylaşmak çok güzeldir, değil mi?
Önce bunu içeride yerim.
Tamam, o zaman birazcık çizgi film izleyerek yiyebiliriz bence.
Tamam, bir tane ıslık arayayım.
Onu da yanına alabilirsin.
Tamam.
Hepsi senin. Bye bye.
Bye bye.